Tek bir ricam var. Yaptığımız işi yaparken vicdanen rahat yapalım. Yani üzerimize düşen sorumluluk neyse onu yerine getirelim. Bizim de topluma temiz kalmakla ilgili başka mesajlar vermemiz gerekiyor. Yani çöpü düzgün atmaları, sokağı pisletmemeleri. Çünkü vatandaş pisletmeye devam ettikçe siz ne yaparsanız yapın durum iyiye gitmeyecek. Ama işimizi yaparken de konteynerler kaldırıldığında altının, etrafının temizlenmesi işimizin neredeyse yarısına denk geliyor. Ya da vatandaş bizim çalışma düzenimizi bilmiyor. Mesela geçen gün Park Bahçeler 156 sokak mıydı? Budama yapıyordu. 10 çeyrekte mi 10.30'da mı çay içme molaları var arkadaşlar. 15 dakika çay içme molasında belki telefonuma 40 tane mesaj geldi. İşçiler oturuyor diye. Ya ne yapacak, bu adamların da çay içme vakti var. Yani ayakta mı duracaklar ya da amuda mı kalkacaklar? Yani vatandaşın bazen çok anormal tepkileri olabiliyor. Bu ayrı bir şey. Ama sizden ricam sadece üzerimize düşen sorumluluğu yaparken gereği neyse onu yapalım. Geriye kalan bizim işimiz. Yani burada bir eleştiri gelecekse bunu savunmak bizim işimiz. Burada bir rut düzeninde problem varsa düzeltmek buradaki müdüriyetin işi. Çıkıp savunmak bizim görevimiz. Ama sadece ricam, isteğim şudur. Üzerimize düşen sorumluluk neyse onu yerine getirmek. Onun dışında çözülemeyecek bir problem yok. Hepiniz zaten alanlarına hakimsiniz. Yeni gelen arkadaşlar da var. Onlar da içinizde zamanla öğreniyor. Aramızda emekli ayrılacak olanlar var. Onlara da emeklilik hayatında mutluluklar diliyorum. Onların yerine de yeni arkadaşlar gelecek. Umarım hepimiz emeğimizi karşılığını alırız. Burada da iş barışı içerisinde güzel bir mesai sürecini hep beraber geçiririz diyorum. Hepinize tekrardan afiyet olsun.